Kaç kaşık?
6 yemek. 2 yemek nişasta. El kaşığını yavrum, o bitsin o şeker onu.
Şeker biraz sorun üretiyor da.
Üretmez.
Ya çok az kalmış içinde.
Yeter o. 6 kaşık çıkar ondan.
Sorun şu, gelmiyor kaşığa.
Dur. Al canım, şekeri koy.
5 kaşık oldu bence o. 6 değil.
Yeter.
Şu kaşığı kaldırıyorum.
Ne kanka?
Kaşığı kaldıracağım. Koyuyorum buraya.
Güzel. 2 nişasta al Sudeciğim.
Şimdi nişasta dediği buydu. Geçen öğrenmiştim ben.
Evet, nişasta o.
Allah'a şükür. Hızlı da öğreniyorum. Nişastayı da koyduk. Böyle bir şey oldu. Ne koyacağız?
2 kaşık un. Kaç nişasta, kavanozdaki nişasta.
Bu nişasta mıydı? Bu undu. Ben bunu koydum 2 kaşık.
Olsun, ondan nişasta da koy.
Bir saniye şimdi. Kavanozdaki nişasta, plastik kaptaki un. Öyle mi?
Evet.
Tam 2 kaşık ben bunu koydum.
Neden?
Şundan koydum 2 kaşık.
Tamam.
Şimdi bundan koyacağım.
2 nişasta koy. Heh.
Bir öğrenebilsem var ya aslında yapacağım bir şeyler de.
Kakaoyu da koy. Şurayı da. Sütünü de koyup karıştıracağız.
Çok güzel kokuyor Allah'ım.
Heh, şimdi sütünü koyacağız.
Vanilyayı da koyayım, dur bir.
Vanilyayı da.
Şimdi süt mü koyacağım?
Sütünü koyacağız. 1 litre süt, 5 bardak. İyice bir karıştır burada önce. Sonra ocağa koyacağız.
Yanlış mı okuyoruz yani? Bir de millet satın alıyor. Neden yani, anlatabildim mi? Sıvı mı oluyor satın alınca? Böyle bir tane toz oluyor, döküyorlar mı? Satın alınmış.
Yani hazır da var bunun böyle bir karışımı.
Mesela satın aldım ya mesela.
Nişastası, unu falan hepsi içinde.
Döküyorum, direkt kaynattığım anda geliyor mu?
Sadece süte katıp karıştırıyorsun. Yok, süte katıp karıştır.
Yani tarif bazı şeyleri kendi Allah'a emanet. %100 tarif uygun yapmadık herhalde. Yaptık mı?
Ocağa koyabiliriz.
Şey yapamıyorum, alışamıyorum yani ellerim alışmıyor, hemen yoruluyor niyeyse.
Daha dur, bismillah.
Hep böyle oluyor, yıllardır böyle.
Çok da sevmezsin tatlıyı ama.
Kokuları falan güzel ya. Et yok, bir şey yok, yalan mı? Gerçi tavuk göğsü diye tatlı var. Tavuk göğsü mü var gerçekten içinde?
Katan katıyor.
Hiç yedin mi hayatında?
Sanki bir yerde.
Gerçekten mi? Ben yemediğime eminim. Yani bir insanlar ikram ettiyse de kesin reddetmişimdir. Yesem hatırlardım. İyice karıştı, rengi falan değişti. Böyle değildi ilk rengi. Olmuştur yani, ocağa gidiyor artık. Aa.
Dökmeden getir.
Sinirliyim. Elim bir... Vallahi elim bir yandı var ya bak, sıcak ocak diyorum ki sana. Hani ben sıcak oldum. Aa şeysi yok bunun.
Yok.
Tutma şeysi yok. Bu çok kötü oldu şimdi bak.
Olsun tutmana gerek yok. Ona hiçbir şey olmaz.
Bak.
Bir şey olmaz ona Sudeciğim.
Hii. O tutma şeysi bana bir güven, bir güç veriyordu.
Hiçbir şey olmaz.
Nereden yanıyordu? Ha, yaktık ya.
Bak ben
Teknoloji gelişti artık. Öyle şey gibi değil. Bundan başka var mı?
şimdi bu var böyle mesela.
Sadece bu mu var? Yandık desene.
Karıştır karıştır bir şey olmaz. Bana gerek yok Sudeciğim.
Şimdi bir dur Allah aşkına, bir gerginim zaten ben şurada. Tutma şeyimle çok rahattım ben. Tam yemek yapayım diyorum, hop engel. Hep mi hayat bir engel koyar arkadaş? Bir anda nasıl edebiyat yapmaya başlıyorum farkında mısın?
Evet.
Kimden geçti acaba?
Bilmem.
Evet. Çikolatayı ne zaman atıyoruz?
Kaynayınca atarsın.
Kaynayınca mı? Ne bileyim ben ya, azarlayıp durma.
Kaynayınca azarlama.
Bilsem ben senin kahrını çeker miyim?
Aşk olsun.
Çekmem. Kendi kendime yaparım bilsem. Kaç dakikadır yaptığımı görebilsem var ya, her şey daha iyi olabilir.
Altını bir tık daha açabiliriz.
Hayır, hayatta açmam.
İyice biraz daha yap da.
Bir gram aklım varsa şunun altını açmam.
İyice.
Yani hafazan Allah, kendimi yakamam. Bundan bir tane temin edeceğim gerçekten. Bu ne olarak geçer ki?
Hangisi?
Herhalde bildiğim kadarıyla. Yok mu?
Gel.
Ne yok? Bir sürü şeyler var o zaman. Onlar niye var? Allah Allah. İnşallah üzerime falan akmaz. Hadi aksın neyse de yakar yani bu. Millet MasterChef'e falan katılıyor ya, nasıl şey yapmıyorlar mesela, insan aklı çıkar, yakacağız yanacağız falan diye. Hadi yemeği yakmak da neyse, kendimizi yakarız diye hiç kimsenin aklı çıkmıyor mu acaba? O heyecanın etkisiyle. Rengi falan açıldı bak. Bence çok az kaldı, kaynayacak.
Daha bir tık daha kıstın mı? Tereyağı katalım bir parça.
Ne anlayamıyorsun bir gram bile.
Anlıyorum Sudeciğim.
Benim yanma korkum var burada, tamam mı? Aklım çıkıyor.
Tamam işte.
Alıştığından mütevellit ve bu yağ koymak gerekiyor muydu?
Tabii az koydum.
Bir şey var mıydı ölçüsü ölçüsü?
İstediğin kadar bir çorba kaşığı da.
İlk yemek yaptığın zamanlar sanki sen hiç böyle korkmuyor muydun? Kızını anlamıyorsun işte o yüzden. Şey derim hani kolay yani, hemen öğrensin yapsın derim.
Evet.
Anlatabildim mi? Sen de öylesin ya. Hani anladın mı? Bak mesela bir insan bir şey biliyor ya mesela, çok küçükken biliyorsa ya da işte ilk nasıl öğrendiğini hatırlamıyorsa şey diyor hani bilmeyenler de nasıl bilmiyor?
Heh.
O bakış açısıyla bakıyor.
Aynen ben de işte öyle.
Şimdi sen de yani yemek yapmakta pro olmuşsun. Benim o yapamayışlarıma sinirleniyorsun böyle boş boş.
Sinirlenmiyorum anneciğim ya, niye sinirleneyim?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Böyle mi yapacağım?
Tel al istersen ama tel elini yak.
Hadi yakacak işte. Elimden gelen budur yani, yapacak bir şey yok.
Elimden.
O yüzden mesela benim daha beceriksiz bir annem olsaydı beni çok anlayacaktı o. Kızım, olsun kızım, ben de yapamazdım balım.
Sudeciğim, o zaman belki de sen becerikli olacaktın. O için hep sen yapmaya çabalayacaktın. Belli olmaz o zaman. Belki de benim hatam.
Hatayı nerede yaptın söyle de bilelim. Biz yapmayalım aynı hatayı. Ama anne tek beceriksiz benim, ne yapayım işte ya. Ama o zaman bütün yemek yapabilenlerin ailesi mi beceriksiz? Öyle bir dünya mı var? Allah Allah.
Bazen olur öyle bak.
Doğru değil mi? Öyle bir şey anlatıyordun.
Kimdi o?
Tanımıyorum, hatırlamıyorum ama sen anlatıyordun işte. O kadından bile ben beter durumdayım. Çok millet var ya, mesela insanlar çorba bile yapmıyor. Hazır çorbayı alıyorlar ve koyuyorlar, Allah'a emanet. Demek neymiş? Ağaç yaşken eğiliyor. Mesela küçük çocuğa hemen öğreteceğin yemek yapacak. Anlatabildim mi? Çocuk sıcağı görecek, soğuğu görecek. Böyle olmuyor.
Hı. Yapar mıydı?
Var ya, o eli yatkına benziyor biliyor musun? Olmak üzere diyeceğim. Şimdi hiçbir şey yapamadım diyeceğim. Kızacaksın yine.
Hı?
Diyeceğim ki ben rengi değişti diyeceğim. Ya bak bu kötü olamaz. Gerçekten kötü olursa...
Buna sevgi mi kattı? Yok, sordum, sevgi mi kattı?
Ne katmışa benziyorum?
Başka zaman stres katıyor.
Hayır, muhallebiye de sevgimi katmışım kadayıfa. O da güzel olmuştu gayet. Bir çorbam kötü olmuştu. Onu sinirliydim ama. Bak sevgimi kattım gerçekten. Muhallebili kadayıfta nasıl rahattım? Bak kulbu da vardı ya bunun. Şarkı türkü söylüyorum, hiçbir şey umurumda değil. Ama bunda var ya şimdi bu yok ya tutma yeri.
Bir şey olmaz tabii ki.
Çünkü ben ne zaman bir şey istesem vardır. Keşke bir şarkı açsan, şu iPad'i alsan da eline. Neyse tamam. I love you baby.
Sufle kaplarına koyalım küçük küçük.
Bu bardağı o kadar bana insanlar, o kadar bana hediye gelmiş, ben o bardağı kullanacağım.
Şimdi biraz daha Sudeciğim. Kaynadı mı Cansu?
Evet, İngiliz çorbam kaynıyor. Ama hala ses yok. İşte böyle de garplıyım bak, görüyor musun? İngiliz çorbamı burada üretiyorum.
Onlarda bulaşık var mı?
Var.
Yoğurt kapları falan al da gel.
Dur ben burada iş yapıyorum, iş. Hem diyorsun ki yemek üret, hem diyorsun ki git şey yap. Bulaşık topla. Mitoz bölünemeyeceğime göre şu anda. Sometimes I feel so insecure. Ne geldi yine, bu ne? Belki de var ya tam kaynayacak, tam adam olacak ama biz ekstra ekstra koyduğumuzdan mütevellit.
Bir damladan ne olur Allah aşkına, bir şey olmaz.
Damlaya damlaya göl oluyordu hani. Allah Allah.
Ama bir damla damla devamlı olsaydı.
Ak akça kara gün içindir. Christmas da bitti artık var ya, Christmas şarkısı da söyleyemiyoruz.
Elim iflas etti artık. Bir şey yiyordun orada, gördüm ben.
Nane şeker.
İki tane ocak yönüne gitmişsin. Ocağı ayağına Allah aşkına ya. Nerede riskli bir iş var yap zaten böyle. İsmi ne? Sevdiğim var tamam mı? Onu herkes bilmiyor.
Hangisi o?
Görsem tanıyorum ben.
At at, bir tane yeter.
Neyse bir tane atacağım yapacak. Bu böyle oldu ama
Biraz soğusun o, ondan sonra ben bardaklara koyacağım. Böyle dursun. Söndürdük artık. Tamam.
biraz eridiğini göreyim de öyle gideyim bari.
Göremezsin ki.
Niye göremiyorum?
Çay içersen çay al, orada çay demledim.
Bunu görmek de kaderde yokmuş. Yapacak bir şey yok. Ay Allah. Yakıyormuşum bir de yanlışlıkla. Hafazan Allah.
Çay içersen çay.
Nasıl ısınmış garibim sıcağın etkisiyle.
Canım çay içersen al bardağını.
Şu ışığı nereden kapatıyoruz?
Al şuna çay koy bardağını.
Ya yine aynı sorun. Bugüne nasip olmaz herhalde. Bugüne nasip olur mu?
Olur olur.
Olsun artık, çok uğraştım.
Tamam olur derken.
En sevdiğim kısma geldik. Tadım testi. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama vallahi billahi tallahi bu da çok güzel olmuş. Elini her attığı işi mi becerir ya bir insan?